Merhaba sevgili arkadaşlar. İki tane soru var elimizde. Onları çözeceğiz. Önce ilk sorudan başlayalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi şarkılarıyla meşhur şairlerden birisi değildir? Değildir'in altını çiziyor. Soruda çizmesi lazım. Çizmemişiz. A. Lami Çelebi. Nabi Çelebi duymadık. Naili evet var. Şeyh Galip şarkının en önemli Nedim'le birlikte en başarılı ismi. <laughs> Doğrudur. Şeref Hanım önemli bir kişiliktir şarkıda. Ender Ünlü Vasıf divan edebiyatında en çok şarkı yazan şairdir. Doğru. Doğru cevap Lami Çelebi. Lami Çelebi ile ilgili belli başlı özellikleri bilirim arkadaşlar. Lami Çelebi deyince aklımıza ne gelecek? Lami Çelebi deyince bir kere Molla Cami'nin eserlerini çeviriyor. Bursa Şehrengizi önemli. Bursa Şehrengizi divanın içinde yer alır. Mesela önemli yapıtın ismi ne mesela? Bir tane Bursa Şehrengizi yazalım. Divanı var. Bursa Şehrengizi. Başka Nefahatül Üns tercümesi. Tercüme olduğunu belirteyim ki Molla Cami'den çevirmiş bu yapıtı. Ama telif sayılabilecek bazı eklemeler de yapmış. Buna telif de diyebiliriz aslında. Biz Nefahatül Üns tercümesi. Molla Cami'den çevirmiş bunu. Eklemeler de yapmış. Tercüme. Bu iki eser Bursa Şehrengizi ve Nufahatül Üns adlı yapıt Lami Çelebi'ye ait. Şeyh Galip için ne diyebiliriz? Şeyh Galip divan edebiyatının son büyük şairidir. Naili için ne diyebiliriz? Naili Giderüz Redipli Gazeli vardı sanırım. Naili'nin Giderüz Redipli Gazeli meşhurdur arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Lami Çelebi'ni unutmayalım. Molla Cami'nin eserlerini çevirmiş. Bu nedenle kendisine Cami-i Rum denir. Lakabı Cami-i Rum. Lami Çelebi'nin lakabı Cami-i Rum. Cami-i Rum lakabı. Neden? Çünkü Molla Cami'nin yapıtlarını çevirdiği için. Şimdi geldim 1 2 3'lü soru. 1 Atai, 2 Nesimi, 3 Kadı Burhanettin. Diyor yukarıdakilerden hangisi Anadolu sahası Tuyuğ şairidir? Tabi burada soru işareti olacak. Yanlış yazmışız. Şimdi arkadaşlar bu sorunun bu şekilde görenler hemen atlayacak. 1 2 3'ü işaretleyeceğiz. Sakın ha 1 2 3'ü işaretleme. Anadolu sahasında diyor. Tamam evet Atai Tuyuğ şairidir. Doğru. Seyit Nesimi Tuyuğ şairidir. Kadı Burhanettin Tuyuğ şairidir. Ama Anadolu sahasında dediği için sadece Atay'ı yazacağız. Atai Anadolu sahasında. Diğer hepsi Azeri sahasında. Yalnız bir.
Atai önemli birisi bizim için. Hamse sahibi birisidir. Tabi Lami Çelebi gibi o da hamse sahibi. Hatta Lami Çelebi için ekleme yapayım. İki tane hamse oluşturabilecek kadar çok eser vermiştir Lami Çelebi. Şimdi biz Atai ile ilgili olduğu için konumuz Atay'ın hamsesinde yer alan bazı yapıtları bilelim en azından. Mesela Hefthan'ı bilelim. Hefthan'ı aklımıza tutarız zaten. Hefthan. Şöyle yazayım. Atai, Nevizade Atai. Hı. Bir kere Hefthan var. Hefthan. Sakiname var. Sakiname. Şöyle mi yazsak? Neyse şöyle. Sakiname. Diğer adı Alem Numa da denir. Alem Numa. Bir tanesini de daha bilsek en azından Sohbetül Ebkar'ı mutlaka bilelim. Sohbetül Ebkar'ı verir. Sohbetül Ebkar. Bunlar Atay'ın hamsesinde bulunan bazı yapılar. Hefthan, Sakiname, Sohbetül Ebkar. HSS diye düşünebiliriz. GSS borcu değil, HSS, Hefthan, Sakiname, ondan sonra Sohbetül Ebkar. Sakiname, Alem Numa'da denir. Bu üçünü bilelim en azından. Mesela geçmiş yıllarda şöyle bir soru çıkmıştı. Aşağılardan hangisi Taşlıcalı Yahya'nın hamsesinde bulunan yapıtlardan bir tanesi değildir? Cevap Hilye-i Enbiya'ydı. Hilye-i Enbiya Neşati'nin bir yapıtı. Yani üç tanesini bilsek bile yeter aslında. Değildir'i zaten genelde kolay veriyorlar. Hilye-i Enbiya'nın sonuçta Neşati'ye ait olduğunu biliyor sonuçta. Bunda da üç tanesini bilsek yeter zaten. Diğer olmayanı kolay vereceği için rahat bir şekilde bulabiliriz yani. Nesimi Hurufiliğin kurucusudur. Hurufilik mezhebinin kurucusudur. Derisi yüzülerek vefat etmiştir. Önemli bir kişiliktir. Kadı Burhanettin Tuyuh yazmıştır. Sadece bunu bilsek yeter ama Nesimi ile Tuyuh Anadolu sahası, Azeri sahası Nesimi ile Kadı Burhanettin ama Atai Anadolu sahası, o yüzden cevabımız yalnız bir olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.